Körfezi temizleniyor.
Geçen geldiğimizde buradan geçmedik.
Abo. Büyükşehir Belediyesi çalışıyormuş burada.
Hı hı.
Ay ne güzel.
Orada. Ben de gelmedim.
Hoşuma gidecek.
Orada.
Şu ne?
Denizi
Hı?
Şu ne?
doldurup doldurup
İşte köprü oluyor bunun üstüne.
Cami değil mi?
yeni topraklar geçen gün
Köprü oluyor, köprü.
Ha, cami zannettim.
şeyi Timur'un başı öyle diyor ya.
Eskiden burada kayıkla mayıkla geçemiyordu. Su sirkülasyonu yoktu. Şimdi su sirkülasyonu da oluyor.
Burayı kaldıracaklar değil mi şimdi?
Ha tabii bura geçici.
Dolgu kalacak, kalkacak.
Topraklarımız genişti.
Deniz alttan geçecek yani.
Hı hı.
Doğru ya. Nereden geniş? Nereden genişti? Neresi vermek gerek? Adalar verildi mi?
Bitiyor ama az kalmış bak.
Yok gelmiş.
Hı hı.
Sata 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 sata.
Haliç Park Otel'miş.
Papalino'yu ayrı sevmiştim. Çok acıktım diye. Yani 10 gün kaldım, 10 gün tatil yaptım.
<coughs> Adam bu tarafa bakarken araba çarpacak şimdi.
Papalina yedim.
Şöyle yapmış ağzını.
Babam diyordu ne yiyeceksin? Ben papalina yiyeceğim babacığım. Ablam da var. Üçümüz gelmiştik. Potansiyel ben demiş pastayı gönlüme getirmeyeceğim. Aynı şey. Babam çok severdi. O konuda hiç anlaşamazdım. Hiç denize gitmek istemezdim. Bu defa ikilik oluyor tabii. Biz istiyorduk. Annem istiyordu. Tamam. Evet, Ilıca'ya giderdik artık. Herkes de işte yaşıyoruz. Senin
Ay söyleyecek halim yok.
Yazıyor orada.
Okusunlar şunu.
Üzerinden geçtiğimiz köprü Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü arkadaşlar.
Okuyun bak yazıyor.
Türkiye'nin ilk Boğaz Köprüsü.
Yazıyor zaten.
Ha, evet.
İlk Boğaz Köprüsü'nden geçtik.
Altından yük gemileri geçiyor arkadaşlar.
Yok canım, o kadar değil. Balıkçı tekneleri anca geçiyor.
Ay, bunları sen kameraya çektiğini mi yayınlayacağız?
Hayır, fotoğraf da çekiyor canım.
Fotoğraf da çekiyor, bunları da yayınlıyor.
Öyle mi?
Hı.
Şimdi o yazıyı çektin mi?
Çektim tabii.
Boğaz Köprüsü'nü çektin mi?
Hı hı.
Ben senin için dönüşte çekerim Mübeccel abla, ne demek yani?
Ay vallahi sevinirim Serpil'ciğim.
Biz nereye gidiyoruz şimdi?
Ali Bey Adası geldik. Cunda'nın içine gideceğiz.
Ali Bey Adası'yla Cunda ayrı mı?
Aynı aynı. Cunda eski adı.
Senin düğün orada oldu değil mi?
Yok. Ha, ileride oldu daha.
İleride diyorum.
Cunda'nın ilerisinde.
Emin misin? Çok uğraştım. Sinan sol, Sinan.
Yel değirmenleri.
Çektin mi onu?
Çektim.
Karşıda da gelmiş.
Buralar şimdi şey olarak kullanılıyor.
Kafe.
Değirmende peynir tabağı.
Güzel düzenlemişler. Evet.
Harabe gibi yıkıntıydı orası. Bir iki sene önce yaptılar.
Paçalı tavuğun diğer adı nedir? Geçen gün bulmacada çıktı. Ay dedim hiç bilmiyordum. Yani nereden arayıp bulacağım paçalı tavuğun diğer adı nedir?
Neymiş?
Bilmiyorum.
Legorn.
Ha?
Legorn.
Legorn tavuk cinsi değil mi?
Tamam işte, paçalı tavuğun cinsi.
Ben araştırmacı.
Boğaz yönünden.
Arayayım. Tesadüfen gördüm onu. Ben de merak ettim nasıl oluyor ki diye.
Tekrar buradan alalım sizleri efendim.
Tamam.
Biraz pahalı bizimkinden.
Buradan binersiniz.
Sizin telefonu alalım.
Geçen dediğim ne kadar oldu?
Şöyle bizi bir grup resmi alsana.
Alacağım
Araba yok da. Nerede? Şuraya çıkalım mı? Şuraya.
Güneş arkadan geliyor.
Şurada oturalım. Neyse ileride resim çekmenin yeri var.
Alıyorum, fotoğraf da alıyorum ya.
Tamam.
Sabah sabah.
Bugün biz geldik ne Babaya. Gerçekten bugün bir
Siz kaç mezunusunuz Savaştepe'de?
81.
81. Çok gençsiniz. Hep böyle kalın.
10 sene sonra, 10 sene sonra.
O kadar da değil.
Gel Hüseyin abi gel. Gel Ali Metin gel bir gel. Sonra verirsin.
Ben 10 yıl önce mezunuyum.
Evet bakıyorsunuz. Birkaç tane.
Daha gelmeyenler var Ümran.
Çekiyorum. Tamam. Bir daha çek.
Bu da lazım ya.
Hemen yap.
Yürüyelim artık böyle istersen kıyak Yol burada. Akşam ya sabah izin verdi falan diyor.
Yok be, yağmur falan yağmadı.
Sabah izin verdi falan diyor. Sabah izin verdi falan diyor. 3-5 diyor. Ama sabahleyin sayıyorum 3-5 falan diyor.
Buluşma yerimiz burası arkadaşlar.
Dur bir dakika.
Evet, bu şekilde çekmemiz lazım.
Gidiyoruz ne? Onlar nereye götürse biz oraya gidelim. Hadi kızlar.
Ama toplu gitmemiz lazım ya.
Hadi hep birlikte gidelim işte oraya. Burada da kalmayalım.
40 kişiyiz biz.
Niye aradan daldık?
Nereye gidiyoruz biz?
Ya işte gidelim abi.
Yok mu?
Kaya. Hadi.
Yeri bilmiyoruz.
Nasıl?
Nerede yemek yiyeceğiz? Nerede oturacağız?
Burası Cunda. Eski tarihi yerler. Valla bakabildiğiniz yere bakacaksınız.
Tamam, teşekkür ederim.
Hepsi eski yapı.
Karşıda dondurmacıda sakızlı dondurmamı yedim bugün ben.
Alo. Böyle. Ayrılık yamuk yamuk gitmem böyle.
Lokma yemeyin bence, sakızlı dondurma için. Daha güzel.
Biz kendimiz eğlenmeyi seviyoruz.
Ya eğlendirmediler ki. Vermediler ki ona. Hemen oynamaya kalkanları yerinize yerinize.
Ama biz kendimiz çalıp oynamayı.
Serkin neredesin?
Orada.
Orhan böyle al burayı bak. Çektin mi Cumhuriyet?
Onay tamam.
Hangi balık?
Ay yok artık. Yok artık.
Yiğitler.
Mesele yeri ya orası. Oraya daha çok şey. Her hafta pazartesi.
Evet, Ayvalık tostu efendim. Meşhur sakızlı zeytinli dondurma buyurun.
Çok eskiden böyle
Burada şurada bir
Alalım bakayım.
İyi hadi.
İşte oradan diyor ki, nerede derken bir Eskişehir'de bir İzmir'de çalıştım.
Nuraygil mi geldi gitti diyor. Annem demiş ki, senin çocuk nerede? Aa, Dubai'de kaldı. Ben hiç
Ay bir de ben bulsam
Çektin Sinan, çektin. Çok güzel.
Daha var. Bizden daha varmış.
Hadi bakalım. Kurut diye sevmediğim için niye yiyeyim canım onu?
Tabii canım.
Oncaz kim?
Çekiyor musun?
Kameraya çekiyorum. Makineyi almadım. Makineyi elime almadım daha.
Abla ben çekiyorum hadi.
Resmine çek, resmine çanta. Ahmet Bey.
Serpil.
Çekiyorum abla.
Benimkini de çeksin.
Kamera açılır, çekiyorum. Hadi ben de çekeyim.
Ahmet Bey.
Bakar mısın?
Teşekkürler.
Çektim.
Kim ki bu?
Sinan, kim bu?
Ben çekileyim.
Bilmiyorum ki, ben yeni yapılmış bu. Ben yeni görüyorum daha.
Ay çok güzel bu manzara.
Köpek de çok güzel poz veriyor. <laughs> Köpeğimiz de çok.
Onun bir şeyden haberi yok.
Evet, köpeğimiz.
Havası sıcağı bulmuş güneşine.
Evet.
Ben bunu açmasını bilemem. İyi çekileyim. Bunu gel. Gel.
Ben sizden isteyeceğim şimdi.
Mübadele. Mübadele.
Köpek de çok güzel.
Bence de. Hiç tınmıyor, hiç tınmıyor.
Evet, alışmış demek. Vallahi hareketli.
Her fotoğrafta hareketli çıkıyor.
Ama hareketli.
Bizimkiler de gitmiş. Onlar gitmiş.
Herkes onu soruyor işte. Bir bilebilsek onu
Sinan abi. Bu bayan hakkında bir bilgi verin de bilelim.
O da bilmiyor.
Valla ben yeni görüyorum daha, yeni yapılmış bu. Ben ilk defa görüyorum.
Nerede o Makbule? Makbule bir haline
Çekin anam, çekin.
Benim mi?
Çekildi mi?
Aşkım. Daha erken çekil. Halbuki yanına gel.
Var ki.
Evet, beraber olsun. Hadi hadi.
Alo. Yok be ya, Cunda'dayız biz. Gezi yapıyoruz da. Açamadım ya. Hani kaydırırken açılmıyor ya. Ekran iyice kilitledi. Neyin nesi aklım ermedi. Yok yok. Valla yorgunluk da olabilir ya. Şimdi ayakta kaldım. Biraz alkol aldıydım ben akşam. Üç duble rakı içtiydim. Ne yapıyor çoluk çocuk iyiler. Afiyet olsun. Sağ ol. Hı hı. Bir otobüs geldik işte. Bir dört, üç otobüs doldu. Şimdi millet yavaş yavaş geliyor. Hı hı. Cunda'dayız şimdi. Genelde yaşlı, evet. Şimdi Hülya geliyormuş. Gelirken telefon açtı. Oteli nasıl bulacağız diye. Tarif ettim. Bunlar otele gideceklerdi. Hı? Yok canım, annesi nerede gelecek şurada?
Aslında sigortaymış o. Dikkat edersen yemeğine şeyine.
Vallahi kimle geliyorsun diye de sormadım.